Hakikat Evi. Fahri Sarrafoğlu'yla Hakikat Evi başlıyor.
Merhaba değerli dinleyiciler. Hakikat Evi'nden hepinize sevgiler, saygılar efendim. Sevgili dinleyiciler, bir hikayeyle başlayalım efendim. Bendeniz gençlerle yaptığım İstanbul gezilerinde çok güzel hikayeler çıkıyor ve bunları sizlere paylaşıyorum. Gençlerim İstanbul'a sahip çıktıkça inşallah bu tarihi eserler daha nice yıllar ayakta kalır. İstanbul'u seven meraklı gençlerimizle Karaköy, Tophane, Fındıklı bölgesini gezerken lise son sınıf öğrencisi bir genç heyecanlı heyecanlı yanıma gelerek şunları söyledi. Hocam, siz hep diyorsunuz ya Osmanlı medeniyeti aynı zamanda vakıf medeniyetiydi. Sadece İstanbul'da o dönemde 20 bin adet vakıf varmış. İnsanlar parayı mal istiflemek için değil, kazançlarını vakıf kurarak değerlendirirlerdi diyorsunuz. Peki sabahtan beri geziyoruz, gezdiriyorsunuz hocam. Şu ana kadar neredeyse 5 kilometre yol yürüdük. Hiçbir vakıf adı bize söylemediniz. Bu semtlerde hiç vakıf yok muydu? Hani nerede güvercinlere yem veren vakıf? Hani nerede hasta kuşlara yardım eden vakıf? Hani nerede hastaları ziyaret eden vakıf? Meyve ağacı diken, herkese meyve dağıtan vakıf? Gerçekten de sevgili dinleyiciler, Osmanlı döneminde o kadar ilginç vakıflar vardı ki bu gencimiz sadece 3-5 tanesini sayabildi. Ama o kadar çok vakfımız vardı. Bakın ilginç vakıflardan başkaları da var. At Vakfı, borcundan dolayı hapse düşenlere yardım vakfı, Nefes Vakfı, misafirler ağırlama vakfı, suyu soğutan vakıf. Peki nerede bu vakıflar? İşte gencimiz de bunları soruyor bana. Bir zamanlar yardımlaşma temeline dayanan dini ve medeni bir müessese olan vakıf, sosyal dayanışmanın en eski hukuki müesseselerinden biriydi. Neden yok oldu derseniz eğer, buna bir sürü cevap verilir ama Kur'an-ı Kerim buna en güzel cevabı veriyor. Ben de bu soruyu soran gencimize ve geziye katılan tüm gençlere şöyle cevap verdim. Ve tabii siz değerli dinleyicilerimize. Kur'an-ı Kerim'de hatırlarsınız Salih Aleyhisselam'ın devesi anlatılır. Allah Salih Aleyhisselam'a Semud kavmini elçi olarak göndermişti. Kavmi ondan mucize istedi. Allah Celle Celaluhu bir dişi deve gönderdi. Ve Allah Salih Aleyhisselam vasıtasıyla kullarını şöyle uyardı. Ey kavmim! Allah'a kulluk edin, sizin ondan başka bir ilahınız yoktur. Size Rabbinizden açık bir delil geldi. İşte şu, Allah'ın devesi size bir mucizedir. Bırakın onu Allah'ın yeryüzüne yesin içsin. Sakın ona bir kötülük etmeyin. Yoksa sizi acı bir azap yakalar. Fakat Semud kavmi Kur'an ifadeyle söylersek eğer dişi deveyi boğazladılar ve Rablerinin buyruğundan dışarı çıktılar.
Bazı tefsirlerde burada geçen Salih Aleyhisselam devesini vakıf malı, kamu malı olarak açıklamak getirirler sevgili dinleyiciler. Yani nasıl ki o deve topluma faydalı idi, onun sütünden istifade ediliyordu. İşte vakıf malları da tıpkı Salih Aleyhisselam'ın devesi gibi artık kamu malıdır. Ona zarar verdiğimiz zaman tıpkı Salih Aleyhisselam'ın devesini kesenler gibi oluruz. Bir zamanlarda sadece İstanbul'da 20 binden fazla vakıf varken şimdi sadece tüm Türkiye'de 4-5 bin vakıf var. Diğerleri nerede? Bu vakıfların mülkü nerede derseniz eğer, sanırım onları Salih Aleyhisselam'ın devesi gibi kestik. Dileğimiz bu vakıfları ve vakıf mallarını tekrar ihya edecek şuurlu neslin tekrar yetişmesi. Muhterem Osman Nuri Topbaş hocamız diyor ki, vavlardan sakının. 4 vav'dan sakının. Bu vavlar nedir? Bir defa vallahi diyerek lüzumsuz yere yemin etmekten sakının. Çünkü Allah'ı şahit gösteriyorsunuz. Allah adına vallahi diyerek bir yemin etmekten sakının. İkincisi, mesuliyet şuuru ve hassasiyet taşımayan bir vali olmaktan sakının. Bu da vavlı başlıyor, vali. Mesuliyet şuuru ve hassasiyet taşımayan bir vali olmaktan sakın. Üçüncüsü, hakkını ifa edemediğin bir vasi olmaktan sakın. Dördüncüsü ise vakıf. Vakıf malının mesuliyetinden korkun. Onu gereği gibi muhafaza edin. Tabii bu vakıf hizmetlerinden uzak durun demek değildir. Liyakat sahibi kişilerin bu vakıf hizmetlerinde bulunmaları zaruri. Sevgili dinleyiciler, vakıf malları, kamu mallarının hepsi Salih Aleyhisselam'ın devesi gibidir. Nasıl o deve kesilince Allahü Teala azap verdi, sıkıntı verdiyse bizler de dikkatli olalım, kamu mallarına, vakıf mallarına zarar vermeyelim. Bakın ayet-i kerime ne diyor? Tekrar okuyacağım ayet-i kerimeyi. Ey kavmim, işte şu Allah'ın dişi devesi size mucizedir. Bırakın onu Allah'ın yeryüzünde otlasın ve ona bir kötü maksat el sürmeyin. Yoksa sizi yakın bir azap yakalar. Evet, Allah bizi tüm azaptan, kötülüklerden korusun inşallah. Allah'a emanet olunuz. Esen kalın.
Hakikat Evi. Erkam Radyo'da Fahri Sarrafoğlu'yla Hakikat Evi programını dinlediniz.